Bugün çevre ve iklimin hukuka etkisinden bahsedeceğim. Evet, çevre ve iklimin de hukuka etkisi vardır. Aslında bu konuda bir sempozyumda bir tebliğ de sundum. Bandırma'da iki bin on dokuz Temmuz'unda yapılan bir kongrede bu başlıkta bir bildiri arz ettim. Bildiri daha sonra elektronik ortamda, internet ortamında da yayınlandı. Burada o bildiriyi tamamen aktarmayacağım. Sadece ondan bazı alıntılar, özet örnekler sunduktan sonra zamanımızın sıkıntısı olan korona virüsü salgını nedeniyle hukukta oluşan işlemler, sorunlar üzerinde duracağım. Çünkü bu hususun da çevre ve iklimle bilindiği üzere yakından ilişkisi var. Bu olay bizim çevre ve iklim olayının hukuka etkisi teorimizi bizden önce de az da olsa söyleyenler olmuş. Ama biz daha çok örnek üzerinden bunu ispat ettik. Onu teyit etmektedir. Meşhur İslam tarihçilerinden El-Makrizi El-Hitat adlı tarih kitabında kadim filozoflardan iklim ve coğrafyanın İnsan davranışları, hatta insan ahlakı üzerine yaptığı etkilerden bazı görüşler nakletmiştir. Özellikle Mısır ikliminin, oradaki Nil Nehri'nin de etkisiyle bu iklimin Mısır halkı ahlakı üzerinde olumsuz etkilerinden söz etmiştir. Keza İbn Haldun Mukaddime adlı eserinde sıcak iklimlerin insan davranışları üzerine çok önemli tespitlerde bulunmuştur. İhvan-ı Safa'nın <clears throat> Resailinde de iklimlerin insan ahlakı üzerindeki etkilerine bazı bölümler ayrılmıştır. Buradan İslam, İslam hukuku açısından meseleye geçersek, Hazreti Peygamber döneminde de iklim ve coğrafyanın İslam hukukuna etkisi olmuştur. Bildiride on dokuz örnek zikrettim. Burada kısaca birkaç tanesini hatırlatmak istiyorum. Örneğin zekat ve fıtır sadakasına tabi mal ve mahsullerin İslam hukukunda bazı sınırları vardır. Yani sadaka ve zekatın verileceği mal ve mahsullere baktığımız zaman iklim ve bölge ile çok yakın ilişkisinin olduğunu görürüz. Özellikle Suudi Arabistan'da yetişen, çokça yetişen gıda maddelerinden sadaka verilmiştir. Bu şunu gösteriyor. Demek ki İslam başka bir bölgede gelseydi, o bölgenin meşhur gıda maddelerinden sadaka ve zekat verilecekti. Bu kaçınılmazdır. Çünkü olmayan şey verilemez.
Yine İslam fıkhında yer aldığı üzere su bulunmadığı zaman teyemmüm yapılır. Bu da coğrafya ve iklimle alakalı bir husustur. Eğer su bol olsaydı Suudi Arabistan'da elbette ki teyemmüm diye bir şey olmayacaktı veya buna ihtiyaç doğmayacaktı. Çünkü su varken teyemmüm yapılamaz. Keza yağmur, yağmur namazı ve yağmur duasının da iklimle, coğrafyayla alakası çok açıktır. Yağmur duasına niçin çıkılır? Çıkılır. Yağmur yağmadığı için çıkılır. Kurak olduğu için çıkılır. Burada bir temsil verirsek, teşbihte hata olmasın diyelim. Demek ki Hazreti Peygamber Karadeniz kıyı şehirlerinde, örneğin Rize'de veya Trabzon'da peygamber olarak gelseydi, elbette ki yağmur duası için ona talep gelmeyecekti. Hatta fındık hasat mevsimi döneminde belki de o zaman farklı bir taleple Hazreti Peygamber'e gelinecekti. Ya Resulallah, dua etsen de biraz yağmur yağmasa, bu takdirde yağmur kesme duası gibi bir dua ortaya çıkabilirdi. Bunu mizah olsun diye söylemiyorum. Gerçek, realite bu. Daha başka örnekler de verdim. Belirttiğim gibi on dokuz örnek zikrettim. Bunların her birisinin çevre ve hukukla ilgisi olduğunu ortaya koydum. Şimdi yeni mesele olan korona virüs salgınının hukuka etkisinden biraz bahsedelim. Sempozyum tarihinde böyle bir olay olsaydı doğrudan onu da örnek verirdik. Bu bağlamda <clears throat> Bizim söylediklerimiz tebliğde genel ilkeler bazındaydı. Elbette ki çevre ve iklimin sağlığa da etkisi vardır. Sağlığın da insan davranışlarına etkisi vardır. Bu, bu davranışlar sadece insan psikolojisiyle ilgili değildir. Onun ekonomik, siyasi ve hukuki işlemlerini de etkileyecektir. Bu bağlamda korona virüs salgını birçok hukuki sıkıntıya ve çözüm yolları için çabalara vesile olmuştur. İşte hukuktaki mücbir sebep bu hususta yakından ilgilidir. Mücbir sebep, normal şartlarda bir hukuki işlem devam ederken mücbir sebep, yani zorlayıcı sebep ortaya çıktığı zaman, evet, yapılan bazı hukuki işlemlerin iptaline sebep olabilir. Bu konuda talepler oluşabilir. Bazı hukuki sözleşmeler iptal edilebilir. Mücbir sebebin anlamı budur. Bazı hukukçular mücbir sebeple beklenmedik hal nazariyesi arasında da bağlantılar kurmuşlardır. Hatta bir kısım hukukçulara göre mücbir sebeple beklenmedik hal aşağı yukarı aynı şeydir. Yani müteradif anlamda kullanılır. Beklenmedik haller neler? Bu da deprem, salgın, savaş ve benzeri ortamlarda bazı hukuki işlemlere etki eden durumlardır. Mücbir sebeple beklenmedik hal nazariyesi arasında bazı farklılıkların olduğu görüşünü savunana, savunan hukukçular da vardır. Bunların ayrımına göre mücbir sebep doğrudan bir hukuki işlemin veya hukuki sözleşmenin iptaline neden olabilir. Beklenmedik hal nazariyesi de şartlar nispeten biraz daha hafiftir. Beklenmedik hal ise bir hukuki işlemin veya tasarrufun iptaline gerekçe olmaz. Ama işlemin yeniden alınmasına, şartlarının tekrar gözden geçirilmesine, bazı yüklerin ve sorumlulukların hafifletilmesine sebep olabilir. Yani bu değişikliklere meşruiyet kazandırabilir. Örneğin birisi bir uçak bileti almışsa uçak bileti ertelenebilir. Veya birisi bir kira sözleşmesi yapmışsa normal şartlarda bin liraya anlaşmışsalar bir kirada, beklenmedik hal durumlarında kiraya tutan talep edip bu kira miktarından biraz düşülmesini isteyebilir. Bu gibi durumlarda mahkeme bu hususları dikkate alır. Gerektiğinde indirimler yapılarak sözleşmeye tekrar devam edilebilir. Sanırım mücbir sebeple beklenmedik hal nazariyesi arasında bazı hukukçulara göre kabul edilen ayrılığı bu örnekler biraz daha anlaşılır hale getirdi. Dediğim gibi her ikisini bir olarak düşünenler de vardır. Eğer sözleşmeyi yapan taraflar Kendi aralarında bu beklenmedik hal durumlarını takdir eder, kendi aralarında sözleşmeyi yeniler, yenilerlerse yeni şartlara göre zaten sorunu kendi aralarında halletmiş olurlar. Eğer anlaşmazlık çıkarsa mahkeme olaya bakar ve hakim beklenmedik hal nazariyesi, nazariyesine göre sorunu kendisi çözer. İşte bu durumda görüldüğü üzere iklimle yakın alakalı husustur. Coğrafya ile de bağlantısı vardır. Keza kültür ve örflerle bağlantısı vardır. Alınan tedbirlerle de ilişkisi görülmektedir. Nitekim iyi tedbir alan ülkelerde bu virüsten dolayı hastalananların sayısı azalmakta. Tedbir de geç, geciken ülkelerde sıkıntılar çoğalmaktadır. Burada sosyal yapının, kültürel yapının da etkisi gözükmektedir. Eskiden beri bilinir. Hatta bazı sosyologlar biraz da abartarak derler, derler ki insan sosyal çevrenin çocuğudur. Bu kısmen doğrudur. İnsan içinde yaşadığı toplumun kültüründen mutlaka etkilenir. Fakat burada ferdin etkisini de göz ardı etmemek lazım. Fert de toplumu etkiler. Hatta şöyle formüle edebiliriz. Toplum ferdi, fert de toplumu etkiler. Toplum ferdi yönlendirir, fert de toplumu yönlendirebilir. Eğer ferdin etkisi hiç olmasaydı toplumlar gelişmezdi. Değişimi isteyen bazen bir kişidir veya karizmatik bir liderdir. O toplumunu değiştirebilir.
Toplum değiştiği zaman hukukta da bazı şeyler değişir. İslam hukuku açısından söylersek, İslam hukukunda ibadetler değişmez. Adalet gibi, hakkaniyet gibi, liyakat gibi temel ilkeler değişmez. Bunun dışında kalan bütün hukuki hükümler değişebilir. Biz bu dersimizde bu değişime çevre ve iklimin etkisinden de söz ettik. Başka bir konuşmada başka bir konuyla buluşmak üzere hoşça kalın. Allah'a emanet olun.